Kurni lo, em kurni, kurmancını. Senin götünü sikerim Murat Özaslan. Benim anama, benim kızıma bir daha küfür edersen avradı sikerim. Bu kadar. Kirve gitti. Bak bu son sözüm sana Murat.
Ya bakın arkadaşlar, bu adamın annesi kutsal.
Pablo abi benim aile değerlerime kimse küfür edemez.
Bu adamın annesi kutsal arkadaşlar. Bu adamın annesine sövmeyin ya.
Yeter lan. Hep yuttum. Hep yuttuk, hep yuttum. Hep yuttum, hep yuttum.
Bu adamın annesi kutsaldır.
Hiçbir şey demem.
Bu adamın annesine sövmeyin arkadaşlar.
Aha, Murat Özaslan, senin götünü sikerim.
Yapmayın, gözünü seveyim ya.
Murat! Seni sikerim Banu.
Tamam, sakin ol Kirve, sakin ol, sakin ol abi.
Benimle oyun oynama Banu. Seni var ya deli ederim. Seni var ya seni deli ederim ulan sizi. Benim bacıma, benim kardeşlerime, hele hele benim anama kimse Brahim, Kurni, Kürt, Kurmancı Bicile.
Ya stop, tamam,
Ben size söylüyorum. Türk senin Türklüğünü bilin, kardeşiniz bilin. Ulan ne demek lan anasını bacı?
Abi ben de eskırmacı, ben de eskırmacı.
Amına kodum ibneleri.
Tamam. Boş, olmaz. Lütfen arkadaşlar. Yapmayın.
Selamünaleyküm. Aa, nereye uçtu arkadaş ya?
Aleyküm.
Sen buraya zıpla de zıpla.
Aa. Bal yayından mı atıldı? Ban mı yedi kaçtı mı anlamadım ben.
Yok.